Evet arkadaşlar, bugün sizlere askılı kız çizmeyi öğreteceğim. Yani askılı tişört giymiş kız. Hemen kalemimizi alalım ve başlıyoruz. İlk küçük ve yuvarlak bir kafa çiziyoruz. Sonra bir göz çiziyoruz. Sonra gözün burnunu çiziyoruz. Sonra da bir ağız. Ve birlikte ruju. Sonra kahkülü. Kahkül yapmak çok kolay. Sadece düz çizgiler koyuyorsunuz. Şimdi topuzları içini boyayalım. Şimdi boynu. Sonra omzuyla beraber kolunu çiziyoruz. Sonra böyle yaptık. Yan bir çizgi çiziyoruz sadece. Böyle. Sonra böyle. Şimdi bir kare yapıyoruz. Sonra iki kenarda düz bir çizgi çiziyoruz. Sonra da böyle bir göbeği açık göbek çiziyoruz. Bir etek ve böyle bir şey. Bu gördüğünüz bacak olacak. Ortaya bir çizgi çizeceğiz. Böyle bir çizgi. Sonra böyle azıcık boyayacağız. Bastırmadan boyayın yeter. Şöyle yanlışlarımızı düzeltelim.
Şimdi de bir kolye yapıp boyamaya geçeceğiz. Kolyemizi böyle çizgi çizip sonra üzerine bir yuvarlak, sonra tekrar kenara bir çizgi. Şimdi siz istediğiniz renge boyayabilirsiniz. Ben üstünü numara boyayacağım. Kolyesini de aynı şekilde. İsterseniz benim boyadığım gibi de yapabilirsiniz. Şimdi de bir pembe alalım. Pembeyle burayı boyayalım. Aynı zamanda pembe bir bileklik de çiziyoruz. Çizgi ve ortasına yuvarlak. Böyle. Aa, isterseniz kalp de yapabilirsiniz. Ben kalp yapmayı tercih ediyorum. Buna da böyle. Çünkü buna kalp sığmaz. O yüzden ben de böyle yaptım. Şimdi de bir siyah alıyoruz. <laughs> Ve bu renk koyu yeşil de olabilir ama bence siyah. Ha bir de bir siyah çizgili bir beyaz çizgili bir çorabı olacağım. Şöyle.
Ay. Şimdi de tokalarını yapacağız. Tokalarını hangi renk yapalım? Bence bu moru yapalım. Ay. Bence bu mor. Böyle siz normal mor da yapabilirsiniz. Şuraya böyle mavi mor şeyler ekleyelim. Küçük küçük tokalar. Çok güzel oldu. Bu kızın adını siz koyabilirsiniz. Görüşürüz.